Ee, şey sormak istiyorum. Şimdi dinde de e, geçiyor bahsi. Şimdi bir kadın kocasına itaat etmezse eğer e, kocasının onu dövmeye hakkı var mı?
Yani çok anormal bir davranış olur. Peygamberimizin böyle bir uygulaması yok. Bir kere buradan hemen anlamaları lazım. Bak peygamber adına bayağı yalan söylüyorlar ama bu konuda yalan söyleyememişler, cesaret edememişler. O da çok şaşırtıcı. Bayağı peygamber adına yalanları var. Ama Peygamber Efendimiz mesela hanımlarına anlaşamaması Kur'an'da geçiyor. Kendi hanımlarına anlaşamamıştır. Hatta onları boşamaya da kalkmıştır. O da geçiyor. Ama dövdüklerine dair hiçbir uydurma hadis geliştirememiştir. Elini dahi kaldırmamıştır. Yani bağırıp e, böyle kötü bir söz de söylememiştir peygamber. Dolayısıyla kadın dövme diye bir hüküm Kur'an'da yok. Olsaydı peygamber zaten Allah'ın emri olduğu için yapardı onu. Ee, Kur'an'da kadını uzaklaştırma vardır. Darabe, seyahate çıkartma, uzaklaştırma anlamına gelir. Yani önce nasihat edin diyor Allah ayette. Sonra yatağınızı ayırın. Yani ev içerisinde yatağını ayırıyor, başka yerde yatıyor. Eğer buna rağmen olmuyorsa ondan ayrılın. Yani kadını evden ayırın. Ya annesinin evine gider yahut o kendi annesinin evine gönderir. Ayırmış oluyor. Eğer buna rağmen düzelme olmuyorsa araya hakem koyun diyor Allah. Hakem koyun. Hakem de olmuyorsa boşanın diyor. Boşandıktan sonra, iddeti dolduktan sonra eğer kadın pişman olursa yine eşine dönsün diyor Allah ayette. Yani boşanma en fazla o olur. Dövme diye bir neticelenme yok. En uç netice boşanmadır Kur'an'da. Peygamberimize de en uç netice olarak boşanmayı göstertiyor Allah ayette. Gelin sizi güzellikle boşayayım diyor hanımlarına. Gelin sizi döveyim demiyor. Dolayısıyla bu yanlış uygulamayı yıllardan beri, yüzyıllardan beri uygulamışlar. Ama biz açıklayınca tabii durdular. Şu an göğsünü gere gere savunan pek olacağını zannetmiyorum.